Arkadaşlar, bugün sizlerle e, nasıl Adopt Me'de bedava e, bedava e, araba alacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim tek arabam <laughs> bu arkadaşlar. Ama siz bedava bir araba alabileceksiniz. Çok da hızlı bir araba, onu da söylemem gerekir. Evet arkadaşlar, şu anda e, bu çok kolay bir şey aslında. Tek yapmanız gereken şu e, kostüm bölümüne gidip Queen diye aratmak arkadaşlar. Ve karşınıza şu Ice Queen çıkacak arkadaşlar. Bunu aldığınız zaman e, e, çok güzel gözükmediğini farkındayım ama bunu aldığınız zaman ve oturduğunuzda gördüğünüz gibi <laughs> hiç dokunmadan arkadaşlar böyle gidebiliyorum. Bu gerçekten çok hoşuma gitti benim. Yani istediğiniz gibi her yere bu kadar hızlı gidebilirsiniz. Tabii bu oyunda ışınlanabilirsiniz de ama yine de bu da çok kullanışlı bir e, yöntem arkadaşlar. Bedava <laughs> araba gibi oluyor. Gerçekten çok hızlı ayrıca. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu videomu burada bitirmek istiyorum. Hoşçakalın.